Ordumuza ait daha bir haber. Geçen hafta Azerbaycan'da yedek askerlerin eğitimi başladı. Bir grup yedek askerin yer aldığı toplantının asıl amacı onların muharebe becerilerini, askeri becerilerini ve tecrübelerini geliştirmek, ayrıca ordumuzun cephaneliğinde bulunan modern silah ve askeri teçhizatı tanımak, onlara kuralları öğretmek. Eğitime katılan subaylara toplanma noktasının karargahında ilgili kayıt ve tıbbi muayenenin ardından askeri üniforma ve diğer malzemeler verildi. Eğitim kampı yirmi dört Ocak'a kadar sürecek. Ne zaman böyle askeri eğitimler yapılsa Ermeniler tedirgin oluyor. Ermeni medyası Azerbaycan'daki yedek güçlerin toplanışı haberlerini yeni bir savaş ihtimali olarak yorumluyor. Aslında ise Azerbaycan'ın yeni bir savaş başlatma niyeti de yok. Ancak sınırlarımızdaki Ermeni provokasyonlarına göz yummak niyetinde de değiliz. Öte yandan Karabağ'ın bazı bölgeleri halen Azerbaycan ordusunun kontrolünde değil ve üçlü anlaşmaya göre Ermeni Silahlı Kuvvetlerinin Hankendi, Hocalı, Ağdere, Hocavənd bölgelerinden geri çekilmesi gerekiyor ve bu topraklar Azerbaycan ordusunun kontrolü altına girmeli. Bu anlaşmanın şartlarının zaman içinde uygulanması bekleniyor. Ama anlaşmaya uyulmazsa Azerbaycan hangi adımları atacak peki? Bu soru bugün Azerbaycan'da herkesin aklında. Günü geldiğinde sorular karşısında çaresiz kalmamak için milli ordumuzu her an güçlü tutmak ve dış müdahalelere uygun şekilde yanıt vermek üzere hazır tutmalıyız. Tecrübe de gösteriyor ki son sözü her zaman Azerbaycan askeri söylüyor. Evet, Azerbaycan gündemini burada noktalayalım. Yeni haftada yeniden Ulusal Kanal'da buluşuncaya dek efendim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.